Merhaba arkadaşlar, Oguzhan Oyun'un <laughs> yeni bir Hunger Games videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Deniz, ama ne Hunger Games ya, S G Heroes oynuyoruz. Yanımda Deniz var.
Hep karıştırıyorum zekalı.
Merhaba de kanka.
Merhaba merhaba merhaba.
Kanka benim sandım açık mı bu sefer, ne olur.
Benim şu sandım.
Ha, YouTube diyor bir tane herifin ismi.
Iron Chestplate be.
Hiç. Aa, Diamond'ı falan kaçırdım. Taş kılıç falan aldım, tamam. Şunu hemen başa alalım. Kanka senin şeyin var mı? Botun. Aa, şu herifler A F K lan. İnşallah A F K'nin biri bana karşı gelir bir ve birde. Evet arkadaşlar, ee, <laughs> S G Heroes bilmeyenler varsa ya da ilk videoyu izlemeyenler varsa ilk videoyu izleyebilirsiniz. Ne diyeyim?
Bu, bu seri full be- benimle olacak. Aga başka konu kalan oçtur.
Tamam oğlum, tamam.
İkimiziz sadece bu şeyde.
Bu seri sadece Deniz'le olacakmış. <laughs> Onu da söyledi pezevenk. Ha, Deniz seni görüyorum şu an. O chest'i ben alacağım.
İyi, hadi. Ben aldım. Al aga, chestplate attım arkaya da.
Dur dur, ben şu sandığı alacağım.
O chest, o chest'in oraya chestplate attım, alıyorsan alırsın.
Tamam, alacağım zaten.
Deri ama. <laughs>
Pushed. Beni deri chestplate için buraya kadar getirdi. Yavşak.
Hiç yoktan iyidir lan götoş.
Sen bu chest'i de almışsındır kesin. Ama ben senin peşinden geliyorum ya.
Hepsini aldım.
Senin açtığın chest'leri tekrar açıyorum.
<laughs> Özürlü müsün abi? Git başka yere kalsın amık.
Kasılıyorum zaten şu an. Dur, otuz saniye kala arkadaşlar chest'ler yenileniyor.
Allah Allah. Atıyorsun.
Benim diğer tuş kanka ya, mouse'un diğer tuş çalışmıyor. Ok sıkamıyorum bunu. Bir sıkıntı olmuş, kola dökülmüş herhalde oraya.
What? Oğuzhan fare kanı içmeyi çok seviyor.
Ne dedin?
Fare kanı içmeyi çok seviyorum.
Aynen aynen. <laughs> Allah'ını açtım. Heh. Kanka da Iron Bot istiyor musun?
Evet istiyorum.
O zaman git al. Bana ne? Ben iki tane oldu la Iron Bot. Ne yapacaksam ama.
Götüne sokarsın.
Ya kes ya, şöyle velet velet şeyler söyleme.
Lan kes lan beni. Ben ne diyorum ama kıyamam.
Dur şu adama atayım bari. Şşş.
Atma lan, özürlü müsün çocuk?
Al al. Al. Şşş. Ha kanka elli saniye kaldı.
Oğuzhan.
Ha? Ha kanka örümcek ağı da buldum, süper.
Seni hangi köyündeyiz sikti kanka, söylesene.
Herife atıyorum vallahi abi itemler hepsini.
Orospu musun aga ya bana?
Ban yesin diye. <laughs> Team, team ban yiyor yani. Dur bakayım chestler yenilenmiş mi? Aynen yenilenmiş.
Aynen. otuz oldu da. Ben hiç chest açamadım. What the fuck? Sadece iron chest plate'im var. Bir de e, zincir botum var. Acil chest. Ya surprise motherfucker.
Ha, on saniye kaldı kanka. Ben hemen chestlere çöküyorum valla.
Ya, bir bok açamayacağım ya. Yarrağına sokam. Ya of. Aha. Hadi. Hop. Ya yayı, yayı alamadım.
Başladı. Kanka karşımda M C bir, bir var.
O. Kanka benim adam full set, ben sadece chest plate'im ve şeyim var ya.
Hı.
Çok fakirim.
Tamam.
Fakirim.
M C L T. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz team olmak yasak.
Adama team yazıyorum aga.
<laughs> Ya oğlum ne var herifsin ya.
Team team.
Şunu altına koyabilirsek çok iyi olur diyecektim. Hiçbirini de beceremedik.
Allah adam beni az.
Allah belanı versin, fahişe kevaşe sürttük.
Fahişe kevaşe. Evet. Çok güzel uyudu.
<laughs> Herif bana hiç vuramadı kanka, o değildi la. Yazık amına koyayım.
Benim oç beni yakıyor falan. Aa alıyorum la malı.
Ben herifi aldım bana. Bitti.
Aga ya benim armorum falan kötü.
Aa, pantolonu attım lan. Heh.
Oha! Full set adamı alma keyif. Za.
Helal.
Neredeyse full iron oldum ben de.
Bende iki tane yemek var kanka ya. Oltan var mı? Olta vereyim sana istiyorsan.
Var var.
Tamam o zaman. Atıyorum o zaman oltayı. Şuraya atalım.
Var.
Sonra yemek falan da üç tane yemeğimiz var. Arkadaşlar sıkıntı olacağını <laughs> düşünmüyorum, zaten o kadar sürmüyor. Fazla sürmüyor. Hep şu Twitch yayını açıyorum yanlışlıkla.
Ne? Ne? Özürlüsün çünkü. Aga ya adam da o kadar
Bu arada bu arada saat üç beyler, kusura bakmayın, o yüzden fazla şey yapamıyorum yani, konuşma konuşamıyorum. Öyle diyeyim ben.
konuşma. Olsa <laughs> dil.
G L nedir amına koyayım? Biz de G L yazak bari.
Good luck amca. Good luck. Good, neyse işte ben de bilmiyorum.
İyi geceler diyor. Vay. Deniz gavurca da biliyor. G G.
Nerede? Ne good luck şey mi lan mal? Ne gecesi?
Good luck gece demek, beynini siktim.
Değil. Görüşürüz demek. Hadi bay demek. Gönlüm. Gönlüm.
Dur şu herif köşeye sıkıştırırsak eğer alabiliriz arkadaşlar.
Oh.
Evet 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 bebeğim, hadi. Hadi coştur beni. Hadi. Hadi.
Full iron setim kanki.
Tak.
Kanka full iron setim. Proyum ya.
Helal. Ne diyeyim ben sana, başka bir şey diyemem ki ama. Oha herif çok çok O P dalıyor ya.
Adamları da ben O P sikiyorum. Oğlum bu adamlar özürlü, harbiden özürlü. <laughs> Aha adama bak lan.
O değil, herif bana lag'dan vuramıyor. Bir şey oluyor oğlum.
Adam da bana hiç
Herifler mi lag, ben onu anlamadım.
Adam da bana hiç vurmuyor. Anca kaçıyor özürlü gibi.
La vurma, özürlü müsün?
Millet millet birbirine dalıyor vallahi ortalıkta. Ortalık orospusu oldu millet.
Ben aga herkes
Şu herif de vallahi beleşe konmaya çalışıyor ha. Hiçbir şey yok kanka.
<laughs> biliyorum biliyorum. Deri set gibi bir şey değil mi?
Yok lan, deri seti bile yok. Aa kanka.
Ee,
Iron Sword'lu bir tane herifi kestim. Yanlışlıkla ha.
bak.
Harbi diyorum.
Aa, ben de şu lavuğu.
Şunu kes.
Ya Oğuzhan özürlü müsün? Çocuk seni hangi köyün, köyün delisi sikti? Kölün diyor.
Ya kes şu böyle di.
Aga aga arkadan bize adam geçiriyor ya, ölüyor mu Oğuzhan? Oğuzhan dalsana.
Dur dur dur, geldim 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 geldim, dayan. Helal.
Ya ka U iki Diamond. Diamond Sword. Hadi stick yoksa söverim. Ha varmış.
Stick yoksa ben atayım.
Var var.
Adam harbi harbi beleşe konmaya çalışıyordu lan az önce.
He, biliyorum. Neredeyse full full deri setti adam. Gördüm ben.
Deri set bile değil oğlum, hiçbir şey yok. Kanka vur şuna, vur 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 vur.
Baba.
Helal. Benim de iki diamond'ım oldu, tamam.
Kanka yap o zaman. Burada adamlar var.
Crafting'im yok kanka.
Aga S G Heroes Pro'su oldum yalnız. Bende de yok.
Kanka crafting yok mu? Tamam.
Şakala var. Al atayım aslında. A birini daha kestim.
Ya gerek yoktur şimdi.
Aga S G Heroes Pro'su oldum ya.
Herifler falan ban falan derler.
Aga. üç üç.
Kanka aa pan ayakkabı verdim herif. Bak buna ayakkabı vermiştim ben.
He. Ben bunu kestim kestim.
Şerefsiz misin oğlum ya?
Şu adamı öldüreyim de sonra sana gelecek sıra.
Za X'te. Aga dur falan deme bak bana. Helal.
G G.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çok konuşamadım, kusura bakmayın beyler, saat üç bu arada. O yüzden kusura bakmayın. Ee, Deniz'de daha çok S G Heroes videosu izliyorsan, istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Delan.
Hoşça kalın.